Bol şans diyelim. Şöyle biniciyle başladım. Tamam. Şöyle bir silahşör zamanında. Şöyle bir buz ruhu. Öyle hareketler yapma yalnız. Niye öyle hareketler yapıyorsun ki? Yapıştır prens. Tamam. Abi o bizi çok bozar ya. Ya şuna baksana, prens hareket ettirtmiyor ya. Nasıl bir kart bu ya? Ne kadar ibneci bir kart. Gel böyle gel, savunacağım bir şey yok. Tamam, bir de oraya zehir vuralım en azından. Gerisinde atak yapamasın. Hem de bayağı hasar vuralım. Güzel. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Tamam, çok güzel oldu bu. Harika. Prens de çok güzel ittirdik. Tamam, iyi savunduk. Dev attı. Ben atağa çıkacağım valla. Bir de buz ruhu. Tamam, sağ tarafa daha bir şey atmam muhtemelen. Yeterince vururuz. Abi onu atma işte ya. Nefret ediyorum ondan ya. Ah, zehri daha iyi atabilirdik. Tüh. Tamam, güzel. Tamam, yine fena değiliz. Onu da fail attı ha. Ama güzel oldu onu fail atması. Ben şöyle bir binici sallayacağım. Tamam. Onu yine fail attı. Aptal ya. Öğrencen öğrencen. Şöyle bir zehir salalım. Hem sağ atak vuralım hem de bizi fırın yormasın. Tamam, iyi oyundu diyelim.